Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Pusula kanalımıza abone olarak İslam'ın güzelliklerini daha yakından öğrenebilir, dini bilgiler ve hayatınızı güzelleştirecek öğütlerle dolu içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Böylece her yeni videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Allah hepimize doğru yolda ilerlemeyi nasip etsin. Hayırlı seyirler. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında sessiz ve kendi halinde bir köy vardı. Bu köyde insanlar yıllardır aynı ritüellerle yaşar, doğar ve ölürdü. Köyün sakinleri doğaya, topraklarına ve birbirlerine sıkı sıkıya bağlıydı. Ancak bu köyde yaşanan bir trajedi hem köyün kaderini hem de halkın huzurunu sonsuza dek değiştirecekti. Meryem köydeki en güzel genç kızlardan biriydi. Babası Hasan köyde hırçın ve sert mizaçlı biri olarak bilinir, Meryem'e sık sık onurunu korumasını tembih ederdi. Meryem bu baskının altında büyümüştü ama hayata dair umutları vardı. Köydeki zengin toprak ağası Halil Ağa'nın oğlu Kemal, Meryem'e gizlice aşık olmuştu. Onlarca defa Meryem'e evlenme teklif etmesine rağmen Halil Ağa bu ilişkiye asla izin vermezdi. Bir gün köy meydanında herkesin gözü önünde Kemal ve Meryem'in konuşurken görülmesi dedikoduları başlattı. Bu durum kısa sürede Hasan'ın kulağına gitti. Hasan öfkeyle eve gelip Meryem'i bir köşeye çekerek ona bağırdı. Meryem ise sessizce gözyaşı döküyordu ama o gece bir karar verdi. Aşkı için her şeyi göze alacaktı. Bir gece Kemal ve Meryem köyün dışındaki eski bir değirmende buluştular. Kemal, bu köyde asla birlikte olamayacağız. İstanbul'a kaçalım. Orada bir hayat kurarız dedi. Meryem korkmuştu ama aşkı korkusundan büyüktü. İkisi de ertesi gün kaçmaya karar verdi. Ancak ne yazık ki bu plan gerçekleşemedi. O gece Meryem'in kardeşi Ali ablasını takip etmişti. Meryem'in Kemal'le buluştuğunu gören Ali hemen babasına haber verdi. Hasan ertesi gün Halil Ağa'ya giderek bu ilişkiyi kesmezseniz köyde kan dökülür dedi. Halil Ağa ise Kemal'i derhal İstanbul'a gönderdi. Meryem ise babasının baskısıyla evden çıkamaz hale geldi. Meryem Kemal'in gidişinden bir ay sonra kendisindeki değişiklikleri fark etti. Hamileydi. Ancak bu durumu ailesine söylemek imkansızdı. Karnı büyüdükçe daha fazla evde hapis kaldı. Komşuların neden dışarı çıkmıyor diye sormaları üzerine ailesi onun hasta olduğunu söylemeye başladı. Ama köyde hiçbir sır uzun süre saklı kalamazdı. Bir gün köydeki yaşlı kadınlardan biri Meryem'in durumunu fark etti. Köyde hızla yayılan dedikodular Meryem'in ailesinin utancını büyüttü. Hasan sonunda Meryem'i odasına kilitleyerek onu köyün dışındaki bir kulübeye göndermeye karar verdi. Meryem köyün dışında ormana yakın ıssız bir kulübede yaşamaya başladı. Doğuma yaklaştığında kimse ona yardım etmiyordu. Birkaç yaşlı kadın ara sıra yiyecek bırakıyor ama kimse Meryem'le konuşmuyordu.
Bir gece Meryem tek başına doğum yapmaya çalıştı. Tüm köyden duyulan bir çığlık yükseldi. Ertesi sabah kulübeye giden yaşlı bir kadın Meryem'in kanlar içinde cansız bedenini ve yanında ölü doğmuş bir bebek buldu. Bu olay köyde derin bir sessizliğe neden oldu. Hasan kimseye haber vermeden kızını ve bebeğini bir gece vakti gizlice köy mezarlığına gömdü. Ancak Meryem'in mezarına ne bir dua okundu ne de bir taş dikildi. Meryem'in gömülmesinden birkaç gün sonra mezarlığın yakınında yaşayan köylüler gece vakti ağlayan bir bebek sesi duymaya başladılar. İlk başta bunu bir rüzgar uğultusu sanan köylüler seslerin düzenli olarak tekrar ettiğini fark etti. Ses özellikle gece yarısı belirginleşiyordu. Mezarlığa yaklaşan köylüler ağlamanın Meryem'in mezarından geldiğine yemin ediyorlardı. Korku kısa sürede yayıldı. Kimse mezarlığın yanından geçmek istemiyor, mezarlık artık lanetli bir yer olarak anılıyordu. Daha korkutucu olan köydeki bazı kadınların rüyalarında Meryem'i gördüklerini söylemeleriydi. Bu rüyalarda Meryem, bebeğimi bulun diye fısıldıyordu. Köyde tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Ahırlarda hayvanlar aniden ölüyor, tarlalarda ekinler kuruyordu. Köylüler gece evlerinde bebek ağlamaları duyduklarını iddia ediyorlardı. Çocuklar oyun oynarken aniden ağlamaya başlıyor ve anne diye bağırıyordu. Hasan'ın evinde ise sürekli çatılar gıcırdıyor, duvarlardan garip sesler geliyordu. Bu olaylar sırasında köy halkı Meryem'in ruhunun huzur bulamadığını, bebeğinin yanlış bir şekilde gömüldüğünü düşünmeye başladı. Ancak kimse mezarı açmak istemiyordu. Köy halkı sonunda başka bir köyden tanınmış bir medyum çağırdı. Medyum mezarın başına geldiğinde uzun bir süre sessiz kaldı. Daha sonra şunları söyledi. Bu ruh burada hapsedilmiş, bebek annesiyle birlikte gömülmüş. Ancak doğru bir şekilde değil, bedenler huzura kavuşmadıkça bu sesler susmayacak. Medyum mezarın açılması gerektiğini söyledi. Hasan bu duruma itiraz etti ancak köy halkının baskısı üzerine mezar kazılmaya başlandı. Mezar açıldığında bebeğin küçük bedeninin annesinin yanında yetersiz bir kefenle gömüldüğü görüldü. Meryem ve bebeği için büyük bir dini tören düzenlendi. Bebek ayrı bir mezara, Meryem ise tüm geleneklere uygun şekilde yeniden defnedildi. Törenin ardından köydeki garip olaylar sona erdi. Köy halkı Meryem'in hikayesini asla unutmadı. Her yıl onun mezarını ziyaret edip dua etmeye başladılar. Meryem'in hikayesi köyde bir ders olarak kaldı. Haksızlık ve zulüm sadece bu dünyada değil, ölümden sonra bile iz bırakabilir. Ancak bazı köylüler hala ay ışığında mezarlığın yakınından geçerken bir bebek sesi duyduklarını iddia ediyorlar. Bu sesi duyanlar, bu annesiyle huzuru bulan bir bebeğin son vedasıdır diyor.
Peygamber Efendimiz insanları bu büyük günahtan sakındırmak için gözlerin harama bakmasından, kötü düşüncelerden ve arzulardan korunması gerektiğini vurgulamıştır. Bir kişi harama bakmaktan, zinaya düşmekten sakındığı sürece Allah onun kalbini korur ve nefsini temizler. Bunun yanı sıra Peygamber Efendimiz kadın ve erkeklerin birbirlerine haramdan uzak kalmalarını ve sadece helal olan ilişkilere yönelmelerini öğütlemiştir. Nikah, ilişkilerin helal ve sağlıklı bir zemin üzerinde şekillenmesi için en önemli şarttır. Efendimiz ayrıca insanların zinaya düşmeden önce Allah'a yönelerek dua etmelerini, zihinlerini ve kalplerini kötülüklerden arındırmalarını tavsiye etmiştir. Zina sadece kişisel değil, aynı zamanda toplumsal bir yaradır. Bu yüzden İslam toplumu içinde zina gibi kötülüklerin yayılmasını engellemek için her bireyin ahlaki sorumluluğunu yerine getirmesi gerektiği belirtilmiştir. Peygamber Efendimiz zinanın bir şekilde topluma sirayet etmemesi için sınırlar koymuş, harama bakmayı, kötü düşünceleri ve yanlış ilişkileri engellemeyi öğretmiştir. İslam, yalnızca davranışlarımızı değil, kalp ve niyetlerimizi de gözeten bir dindir. Zina bu bağlamda hem bireysel hem de toplumsal açıdan büyük bir tehdit oluşturur. Efendimizin öğütleri insanları sadece dışsal bir kötülükten sakındırmakla kalmaz, içsel bir temizlik ve Allah'a yakınlık arayışını da teşvik eder. Bu öğütler, İslam'ın insanı sadece beden olarak değil, ruh ve kalp olarak da temizlemeye amaçlayan yüksek ahlaki değerleriyle şekillenir. Efendimizin bu konuda verdiği mesajlar, insanları Allah'a yönelmeye, temiz ve helal bir yaşam sürmeye çağırır.